Kapısız köyden mi geliyorsun amına koyayım? Ahıra mı giriyorsun?
İnsan bir selam verir la Allahsız.
Uzatma, ne istiyorsun oğlum?
Bizim Noah'ın kasada arıza çıktı da senin elemana 2 dakika versene diyecektim. Hayırdır senin canın niye sıkkın, böyle bir yüzün düşmüş?
Sorma Yılmaz'ım, yengen gene sabahın köründe delirtti beni. Neymiş efendim, küvete sıçmışım. Sen git klozeti kır, sonra da boku bana at anasını satayım.
Küvete mi sıçtın abi?
Bırak Allah'ın aşkına.
Başka yer mi kalmadı lan?
Nereye sıçacaktım Yılmaz'ım? Belediyenin önüne mi sıçaydım? <laughs> Deme la Faik. <laughs>
Sus la yaz orada.
Neyse siktir et sen beni. Akşam da pavyona gidiyoruz Mücahit'le, gel istersen. İki büyük deviririz ha. <laughs>
Şu işi bir halledek de abi ondan sonra.
Faik, Yılmaz'a bir yardım ediver bakalım. Dönüşte de iki bira kap gel ha.
İçip içip kusuyorsun amına koyayım.